Merhaba arkadaşlar.
Pencereyi açalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben senin evimdeyim.
Evet, bahçeli evdeyiz biz. Bizim bahçeli evimizin. Bu da Lora'nın bahçedeki evi.
Kesiyorum evimi.
Ne yapıyorsun anneciğim orada?
Evimi bununla kesiyorum böyle.
O bir testere değil mi?
Testere.
Onunla neyleri kesiyoruz?
Tahtaları.
Evet, tahtaları kesiyoruz. <laughs>
Evet gibi.
Hadi gel şimdi. Bekle şimdi anneciğim. Kapıdan çıkalım. Şöyle göstereyim size evimizi. Burada böyle bizim parkımız var minik. Salıncağımız, kaydırağımız, evimiz, çitlerimiz ve çık anneciğim kapıdan. Hop.
Buraya çıktım.
Şimdi hadi büyük büyük oyuncaklarımız var bizim burada. Bahçe oyuncaklarımız. Onları tanıtalım mı? Ne dersin? Hadi tanıt anneciğim oyuncaklarını.
Bu bizim bahçe esteki bir oyuncaklar arkadaşlar.
Peki onu tanıt anneciğim. Ne bu?
Kepçe.
Efendim?
Kamyon.
Kamyon, evet. Bu büyük bir kamyon. Bu ne?
Kepçe.
Kepçe. Bu da ne bu? O da kamyon.
Kamyonlu.
Bu?
Çim makinesi bu.
Evet.
Beton neyse.
O da kepçe anneciğim.
Kepçe. Bu neydi?
Bu da anneciğim asansörlü bir taşıma aleti.
Hayır. Tanıttım işte.
Evet, çok güzel değil mi? Biz bununla burada bahçemizde böyle toprakları kazıyoruz. Oyun oynuyoruz. Eğleniyoruz. Değil mi anneciğim? Biraz sonra Mavi Lora ağaçları sulayacak.
Amca da bana.
Evet, Mavi Lora'nın kovası, tırmığı, küreği var burada.
Anne bana
Anneciğim matkabını atma.
Anne,
Efendim?
bana onları için ayar mısın?
Ne yapalım anneciğim onları? Toprak mı dolduralım?
Kumdan kaya yaparım burada. Olur mu?
Anneciğim buranın kumu kumdan kale yapmak için pek uygun değil sanki. Ne dersin? Biraz taşlı çünkü bak. Böyle böyle taşlı. Kum değil ki.
Nasıl kum peki?
Tatile gittiğimizde yaparız. Olur mu? Kumdan kaleyi.
Buranın toprağı da çok güzel de.
Kumdan kaya.
Buralardan böyle köstebekler çıkmış.
Ama şimdi yok değil mi?
Kazmışlar. Şimdi yok. Gitmişler anneciğim şimdi.
Açabilirim burayı.
<laughs> Açabilirsin.
Şimdi ne var göreyim.
Ne varmış içinde? Acaba içinde köstebek mi var Lora?
Kocaman bir şey var burada. Burada kocaman bir şey var.
Evet, büyük bir köstebek var galiba burada. Buranın toprağını kocaman kocaman kazmışlar. Buraları küçük küçük kazmışlar. <laughs>
Evet, burada bir kocaman bir köstebek var. Neyse kumdan kaya göstereyim.
Bunu da keseri de versen bana işim bitince işim boşalır.
Neyse.
Bu kumdan alabilirsin anneciğim. Buna doldurmak için.
Anne.
Kovana doldurabiliriz. Ne dersin?
Anneciğim.
Efendim?
Benim onları arar mısın?
Neyleri alayım anneciğim?
Onları.
Tabii alırım senin için. Ah.
Onu. Ay bir de.
Onu da mı alayım? Al.
Aldım. Hadi yaparım. Sen onları al, ben de yapayım.
Şimdi bunları böyle böyle kazalım toprağa. Sonra anneciğim ne yapalım biliyor musun? Buraya yağmur yağmış biliyor musun sen? Yağmur yağdığı için toprağı ıslatmış. Hı, doldur anneciğim, doldur. Hı. Hı, evet. Aferin sana. Dolduralım. Belki bunda kale yapabiliriz. Bu toprak çünkü ıslak.
Çok güzel yapıyoruz kumdan kaya değil mi? Tatilde burada. İyice dolduralım bence iyice.
Dolduralım anneciğim, olur. Ay döküldü birazcık. Tekrar doldururuz, olsun.
Bak. Sorun değil falan ya.
Evet, sorun değil falan. <laughs>
Ne güzel konular şey yapıyoruz ya.
Dolduralım.
Biz tatilde burada.
Tatildeki kumdan kalemiz daha güzel oluyor. Oranın toprağı daha da ince anneciğim. Kumu çok ince. Çok güzel oluyor. Ay, dökülüyor anneciğim ya.
Anneciğim.
Ama sorun değil, değil mi?
Evet. Döküyoruz bir. Kazalar bir.
Böyle kazalar olabilir tabii ki. Hı? Çok güzel oluyor. Doldur anneciğim, doldur kızım.
Çok doğru diyeceğim.
Tamam, çok doldur. Sonra da onu ters çevirelim ve bir kale yapalım.
Bak. Değişti kokum. Güzel oluyor. Buradaki de güzel oluyor değil mi?
Bakalım, deneyeceğiz anneciğim. Buradakiyle böyle hiç yapmamıştık. Hı? Evet. Bu bence yeterli. Ne dersin?
Aa, çok doğru diyorum bence.
Tamam, biraz daha doldur o zaman. Şimdi ters çevirelim mi? Heyecanlı mısın?
Evet.
Acaba olacak mı, olmayacak mı?
Hadi.
Evet. Bakalım. 1,
2, 3.
3. Şöyle üstüne vuralım anneciğim.
Hadi yap. Hadi kaldıralım.
Hadi.
Olmuş mu? Olmuş.
Olmuş birazcık. Altları biraz kuru kalmış anneciğim. Toprağın ama olsun. Güzel oldu bence.
Çok güzel değil mi?
Evet, bu bir kova kalesi. Güzel oldu.
Evet. Hadi bir daha yapalım onu.
Tamam, bir daha yapalım.
İçinde ne varsa, kocaman bir köstebek varsa bizimle oynarsa biz de onunla oynarız, tamam mı?
Köstebek, evet. Köstebek. Köstebek sence bizimle oynar mı?
Oynar oynar. Hadi kova getir bir daha yapalım.
Olur. Al bakalım. Doldur anneciğim.
Ay elime değdi o şeyler.
Burası böyle çok güzel doğa içinde bir yer. Bizim bahçemiz.
Anne sen de bana yardım et. Ben yapınca yiyorum ha.
Lora burada çok mutlu. Parkı var burada. Sonra doğayla iç içe ağaçlarımız var. Suluyor. Lora ağaçları çok seviyor.
Kim
Tırm. Dur onu alalım. Tırmığımızı alalım. Şöyle şöyle.
Yok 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 yok.
Şöyle şöyle yapabilirsin.
Yok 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 yok. Çok lazım bize. Doğrayayım içine.
Hı hı.
Çok doğrayayım.
Hadi bakalım artık veda edelim mi arkadaşlarımıza? Loracığım, biz de kumdan kale yapmaya devam edelim, olur mu?
Ve
Hadi bir veda edelim. Hoşça kalın arkadaşlar.
hoşça kalın arkadaşlar.
Buraya bakarak.
Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs>